Bu Vatikan ve Tapınak Şövalyeleri kitabınızda bahsettiğiniz Celal Bayar'ın idamının önlenmesiyle ilgili bu kitapta anlatmış olduğunuz bir konu var.
Evet. Evet. Evet.
Kardinal Roncalli.
Roncalli döneminde.
Yani daha sonra Papa 2.
Papa 23.
John'u, 23.
John.
John ismiyle Papa olan, onun engellemesiyle ve Milli Birlik Komitesi üyelerine bir özel temsilcisini göndermesi suretiyle Celal Bayar'ın idamının engellediğini yazıyorsunuz.
Evet. Milli Birlik Evet. Evet. Evet.
Benzer bir hadiseyi Abdullah Öcalan'ın idamının engellenmesinde de bir faktör olarak ortaya koyduğunuz veya en etkili unsur olarak ortaya koyduğunuz
Evet. Şu anda çünkü idam zaten vazgeçilmiş durumda ama idam edeceğiz deselerdi aynı şekilde Vatikan'dan bir iki tane kardinal Türkiye'ye gelecekti ve bir gece temaslar yapılacaktı ve bu iş idamdan son anda vazgeçildi vesaire şeklinde yutturulacaktı.
bir formülle aşılacaktı.
Evet, aşılacaktı. Çünkü Celal Bayar'a ben kendisine de sordum Celal Bayar'ın bu olayı. Ben evine sık sık gidip gelen bir insandım Celal Bayar'ın Çifte Havuzlar'daki evine ve kendisine de sorduğumda evet demiş idi geçmişte.
Yani kendi ağzından teyit ettiğini.
Ona binaen yazdım. Evet.